Poppy Playtime terk edilmiş bir oyuncak fabrikasında geçen korku ve gizem dolu bir hayatta kalma oyunu. Kaybolan işçilerin izini sürerken Huggy Wuggy ve diğer korkunç yaratıklarla karşılaşıyorsunuz. Ancak işin en ilginç kısmı oyunda keşfedilmemiş sırlar ve silinmiş karakterler, hatta kullanılmamış mekanlar olması. Hazırsanız Poppy Playtime'ın en büyük gizemlerini açığa çıkartıyoruz bugün. İlk olarak üçüncü bölümde okul alanı dışında saklı bir limon bulunuyor. Bir pencerenin arkasında bir nesnenin arkasına gizlenmiş durumda. Peki bu limonu bu kadar ilginç kılan ne? Meğerse bu geliştiricilerin bir esprisiymiş. Üstelik bu limon sadece orada durmuyor. Etkileşime girdiğinizde konuşuyor sizinle. Ama daha da ilginci limonla bağlantılı gizli bir ölüm ekranı var. Birinci bölümde bir limonla defalarca etkileşime girerseniz limon ölümü adlı özel bir ses efekti tetikleniyor. Ve ardından ekranda sadece limon limon yazıyor. Üçüncü bölümde oyun evi haritasının sınırları dışında saklı bir alan var. Havuz ortasındaki bir duvarın arkasında oyuncunun bir ördek botuna binerek ilerleyebileceği bir parkur bulunuyor. En ilginç kısmı bu bot tamamen çalışır durumda. Botla ilerleyerek kapıyı açmanız gerekiyor. Ancak bir noktada görünmez engeller nedeniyle ilerlemek imkansız hale geliyor. Bu alanın nasıl bir amaçla tasarlandığı hakkında bazı teoriler var. İki, kaçış köpeği yani Dog Day için planlanmış olabileceği yönünde. Diğer teori ise Smiling Critters adlı küçüklerden kaçarken flare'larla onlara saldırmanız gereken bir bölüm olabileceği. Eğer bu parkur tamamlanabilseydi bir sahile çıkıp gemi enkazından geçerek hapishane alanına ulaşacak. Ancak parkurun yönünün belirten kırmızı oklar sanki ters yönde gitmemizi gerektiğini gösteriyor. Kullanılmamış korkutucu fotoğraflar. Birinci bölümde Poppy Playtime Company'nin ana salonunda bulunan iki postere dikkat edelim. Zemin altına gizlenmiş, yüzleri karalanmış ürkütücü fotoğraflar var. Bu kişilerin kim olduğu belirsiz ancak muhtemelen şirket çalışanları olmaları düşünülüyordu. Daha da garibi bu fotoğrafların büyük ihtimalle the person does not exist nokta com adlı siteden otomatik olarak oluşturulmuş yapay zeka görselleri olması. Bu detay oyunun geçmişine dair ürkütücü bir gizem katıyor. Oyuncak mağazasının kullanılmamış hali. Üçüncü bölüm erken konsept çizimlerinde Playcare alanı ve oyuncak mağazasının temiz ve bakımlı bir versiyonu yer alıyor. Bu mağaza başlangıçta oyuncunun keşfedebileceği bir alan olarak tasarlanmıştı ancak sonrasında iptal edildi. Çizimlerde mağazanın sol tarafında kırmızı bir halka ile işaretlenmiş bir alan var. Burada oyuncunun önemli bir şey keşfetmesi planlanıyordu. Kullanılmamış cephane kutuları. Oyunda flare tabancasının sınırlı cephane ile çalışması planlanmıştı. Kullanılmamış cephane kutuları oyuncuların belirli alanlarda sınırlı mermi araması gerektiğini gösteriyor. Üzerindeki kırk ifadesi kutudaki mermi sayısını işaret ederken kutunun tasarımı gerçekten askeri mühimmat kutularını andırıyor. Bu detay geliştiricilerin oyuna ne kadar özenle yaklaştığını ortaya koyuyor. Kullanılmamış videolar. Bölüm ikide oyunun dosyalarında gizlenmiş birçok kullanılmamış video bulunuyor. Örneğin Nini Green Hand Demo adlı videoda Yeşil Elin eğitim videosu da erken bir sürümü yer alıyor. Bu sürümde yeşil ile etkileşim süresi on saniye olarak sınırlandırılmış. Ekranda uyarılar daha farklı veya daha ayrıntılı gösterilmiş. Bu videolar oyuna sonradan eklenmeyen özelliklerin ve ipuçlarının nasıl planlandığını gözler önüne seriyor. Okul bulmacaları bölüm üçte okul alanı için planlanmış altı kullanılmamış ipucu dokusu yer alıyor. Bu dokular sanat, matematik, fen, okuma, heceleme gibi çeşitli okul konularını temsil ediyor. Her biri farklı bir bulmaca işaret ediyor. Örneğin sanat bulmacasında kullanılan renkler bölümdeki sağ tutma paketinin renkleriyle uyumlu. Bazı bulmacaların detayları tam olarak anlaşılmasa da oyunun temposunu korumak adına bu fikirlerin son anda iptal edildiği görülüyor. Online modda kullanılmamış içerikler bölüm iki dosyalarında Dead by Daylight benzeri özelliklere sahip kısmen iptal edilmiş bir multiplayer mod ortaya çıkıyor. Bu modda bir oyuncu Huggy Wuggy veya Mommy Long Legs gibi canavar karakteri kontrol ederken diğer oyuncular Playtime Company'nin renkli karakterini yönetiyordu. Ancak bazı el hareketleri, karakter animasyonları F ile U tuşlarına aynı anda basıldığında aktif olacak özel bir jest modun tam haline eklenememiş. Huggy görüntüsü. Başlangıçta Huggy'nin kullanmayan görüntüsü bölüm birde ortaya çıkmıştı. Bölüm üçte ise geliştiriciler bu görüntüyü alıp halüsinasyon Huggy V S bandının temeli olarak yeniden işlediler. Bir ex geliştiriciye göre bu görüntüyü Huggy modelinin renklenmesi sırasında mesh deformasyonu ve gamma seviyelerinin düşürülmesinden kaynaklanan ilginç bir denemenin sonucu ortaya çıktı. Erken beta sürümü. Bölüm ikinin erken beta sürümü final versiyonunda belirgin şekilde farklı. Bu sürümde birçok dokusuz veya yer tutucu model eksik, animasyonlar ve farklı diyaloglar bulunuyor. Poppy'nin ses tonunun daha sakin olduğu, bazı karakter animasyonlarının tamamlanmadığı bu beta sürüm oyunun geliştirilme sürecinde yapılan önemli değişikliklere ışık tutuyor. Bu kullanılmamış içerikler Poppy Playtime'ın perde arkasındaki gizemli gelişim sürecine dair ipuçları sunuyor ve oyunun derinliklerine inmek isteyenler için büyüleyici bir yolculuk vaat ediyor. Evet arkadaşlar, bir B G T V içeriğinin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Eğer bu tarz içeriklerin devamının gelmesini ve sıklığının artmasını istiyorsanız kanalımıza abone olarak ve like atarak bizlere desteğinizi gösterebilir. Aynı zamanda yorumlarda fikirlerinizi belirtebilirsiniz. O zaman bir sonraki video içeriklerimizde görüşünceye dek hoşçakalın. Daha fazla Poppy Playtime videosu istiyorsanız eğer bu videoya bin like gelirse yeni bir Poppy Playtime videosu sizlerle beraber olacak.